Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Rusya aylardır kuzey, güney ve doğudan askeri yığınaklarla kuşattığı Ukrayna'yı dün sabah itibarıyla işgale başladı. B B C Türkçe'de yer alan analize göre yaşananlar, belki de Yugoslavya'nın parçalandığı savaştan bu yana Avrupa'da en karanlık ve zor günlerin başladığına işaret ediyordu. Ukrayna'yı yakından takip eden çoğu uzman ve gazeteci, Rusya'nın operasyonunun Donbas'ta sınırlı kalacağını, başka yerlere sirayet etmeyeceğini öngörüyordu. Ancak ülkenin en batısında Polonya sınırındaki Lviv'den en doğusuna kadar bomba ve siren sesleri yükseldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya yanlısı ayrılıkçıların hak iddia ettiği ve bir kısmını kontrol ettiği Donbas'ta soykırıma uğradığını iddia etti. Burada yaşayan insanların sadece Rusya'ya güvenebileceğini, bu yüzden de bu operasyonu başlattıklarını söyledi. Ukrayna'da ise, çaresiz bir şekilde eli silah tutan herkese silah verileceği açıklanırken, Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskiy, ülkesini savunma kapasitesi olan herkesi göreve çağırdı. Dünyanın gözü Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle başlayan savaşa çevrilmişken, Karadeniz'deki küçük bir adayı savunan on üç Ukraynalı sınır muhafızlarının Rus askerlerine karşı verdikleri mücadele ve ardından yaşananlar sosyal medyada viral oldu. Rus savaş gemisi, Perşembe günü Karadeniz'deki Yılan Adası yakınlarına demir atarak, adada bulunan on üç Ukrayna askerine silahlarını bırakarak teslim olma çağrısı yaptı. Vatanını seven her askerin yapacağı gibi, bu askerler de tabii ki teslim olmayı reddettiler. Askerlerin bombardıman öncesi son sözleri Twitter, TikTok ve diğer sosyal medya platformlarında Ukraynalıların duygusal paylaşımlar yapmasına ve gündeme gelmelerine yol açtı. Ses kaydında Rus savaş gemisinden tüm silahlarınızı teslim etmeniz ve teslim olmanızı öneririm. Aksi takdirde ateş açacağım anlaşıldı mı anonsu yapılıyor. Anonsun ardından Ukraynalı askerlerin kendi aralarında bu kadarmış dediği ve savaş gemisine, Rus gemisi, buradan defol diye yanıt verdiği duyuluyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy, askerlerin cesaretini takdir eden bir açıklama yaptı ve bu askerlerin tümünün savaş kahramanı ilan edileceğini ve onlara kahramanlık nişanı verileceğini ifade etti. Tüm bu yaşananlar üzerine Rus haber ajansı R I A Novosti ise söylenenlerin aksine adadaki Ukraynalı askerlerin teslim olduğunu iddia etti.